İ E T T sosyal sorumluluk faaliyetlerine devam ediyor. Bünyesindeki aktif olarak kullanılmayan bilgisayarları modernize ederek belediyelere ve devlet okullarına bağışlıyor.
İ E T T çok uzunca bir süredir bir dijital dönüşüm süreci yaşıyor. Biz de bunun içerisinde bunun bir parçası olarak makine parkurlarımızı yeniliyoruz. Teknik olarak kullanım ömrünü tamamlamış bilgisayarlarımızı atölyelerimizde, kendi teknik ekiplerimizle renovasyondan geçirerek K V K K standartlarında diskleri de yenileyerek, formatlanarak hem ihtiyaç sahibi Anadolu belediyelerine hem de özellikle İstanbul'un çeperlerindeki okullarımıza bilgisayar laboratuvarı kurdurarak İstanbullu gençlerimizin, çocuklarımızın teknoloji okuryazarlığını, farkındalığını arttırmaya çalışıyoruz bu proje kapsamında.
Uygulama derslerinde yeni programlar kullanmamız gerekiyordu. Eski bilgisayarlarla bazı programları açamıyorduk. Dolayısıyla bize daha güncel teknolojiye sahip bilgisayar gerekiyordu. Resmi yazıyla biz İ E T T'ye başvurmuştuk. Böyle bir ihtiyacımızın olduğunu. Bu bilgisayarlar da o ihtiyacımızı karşılayacak.
Son üç ay içerisinde üç tane okulumuza bilgisayar laboratuvarı kurduk. Aynı zamanda iki tane de Anadolu Belediye'mize bilgisayar yardımında bulunduk. Oradaki ihtiyaç sahibi belediyelerimize bize talepte bulunan. Toplamda yüz on beş bilgisayar bağışımız oldu. Aynı zamanda laboratuvarın gerekli olan projeksiyon cihazı, yazıcı gibi bazı temel teknoloji unsurlarını da bunların içerisinde kurumlarımıza bağışlamış olduk. En son Tuzla'da bir okulumuza bilgisayar laboratuvarı kurulumuzu tamamladık. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim yılının açılışıyla beraber de okullarımıza bilgisayar yardım ve desteklerimiz aynı şekilde devam edecek.